Merhabalar, ben Cemalettin Taşkent. İranpod'un 37. yayınına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda Katolik Hristiyanların ruhani lideri Papa Francesco'nun Irak'a düzenlediği ziyaret ve bu ziyaret esnasında görüştüğü Iraklı Şii lider Ayetullah Sistani'ye değinmek istiyorum. Papa Francis 5 Mart tarihinde Irak'a bir ziyaret gerçekleştirdi ve bu ziyaret 3 gün sürdü. Bilindiği üzere Katolik Hristiyanların dini lideri, Hristiyan aleminin de en önemli ruhani lideri Papa, aynı zamanda Vatikan Devleti'nde devlet başkanı, dolayısıyla sadece dini değil siyasi bir figür. Papa daha önce de Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret gerçekleştirdi geçtiğimiz yıllarda ve burada da El-Ezher Şeyhi ile görüşmüştü. Papa'nın Irak'a yaptığı ziyaret, Papa Ezher Şeyhi görüşmesinin de devamı niteliğinde aslında. Papa'nın bu ziyareti Sünni ve Şii kollarıyla İslam dünyasının temsilcisi olarak daha mutedil aktörleri tercih ettiğini göstermesi açısından önemli. Radikal tavırıyla bilinen devlet ya da aktörlerden, dini liderlerden ziyade daha mutedil dini aktörleri tercih etmesi açısından önemli. Ziyaretin dini, siyasi yani teopolitik açıdan detaylıca tartışılması gereken boyutları var elbet, ancak ben daha çok Papa'nın ziyareti esnasında görüştüğü Iraklı dini lider Ayetullah Sistani'nin Irak içinde ne anlama geldiğine değinmek istiyorum. Irak siyaseti için, Irak halkı için ne anlama geldiğine değinmek istiyorum. Çünkü Sistani, Şii İslam dünyası ve Şiiliğin Necef ekolü adına çok önemli bir isim. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin 2003 Irak işgalinden, yani 2. Körfez işgalinden bugüne değin etkisini giderek artırdı Ayetullah Sistani ve bu durum İran açısından, Irak'ı ilgilendiren diğer bir ülke olarak İran açısından pek de hoş karşılanan bir durum değil. Zira Irak, İran'ın komşusu ve bünyesinde önemli miktarda Şii nüfusu barındırıyor. %60-65'lik bir civarda oranda. İran'ın Irak'taki nüfuzunu derinleştirme kanallarından biri de bu milyonlarca Iraklı Şii malumunuz. İran'ın yönetimi, İran'daki siyasi akıl çok uzun bir süredir Iraklı Şiiler üzerinden Irak'ın iç işlerine müdahale, Irak'taki nüfuzu derinleştirme gibi ithamlarla karşı karşıya. Bu suçlamalar yeni değil ve bazı Iraklı makamların her fırsatta dile getirdiği bu suçlamalar aslında temelsiz de değil. İran'ın bölgedeki varlığından en çok rahatsız olan isimlerden birisi de pek tabii 90 küsur yaşındaki Ayetullah Sistani. Sistani Şii mezhebinin Necef ekolünü temsil ediyor ve bu ekol yönetim anlayışından tutun da sosyal alanlardaki birçok uygulamada İran'daki Kum ekolünden farklı düşünüyor. Örneğin Sistani din ve mezheplerin devlet işlerinden ayrılması gerektiğini düşünüyor, bu fikri savunuyor ve kaostan çıkılması ve toplumsal barışın sağlanması için siyasilerin dini ve mezhepçi söylemlerden özellikle uzak durmasını savunuyor. Ve bu çağrılar yıllardır farklı ülkelerin işgaliyle gün yüzü görmeyen Iraklılar tarafından da benimsenmiş vaziyette. Sadece Iraklı Şiiler değil, ülkedeki Sünni din adamları dahil Irak içindeki farklı siyasi ve dini çevrelerin Sistani'nin bu bütünleştirici rolüne dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Aynı fikirde bütünleştirici bir fikir üzerinde birleştiğini söyleyebiliriz. Şunu belirtmek isterim ayrıca, Sistani'nin ülkedeki tüm kesimlere yönelik tutumu İran'ın uzantısı bir Şii dini lider olarak değil, Irak'ı önceleyen ve Irak'a yönelik her türlü siyasi ve kültürel işgali reddeden Iraklı bir Şii lider olarak değerlendirmek gerekiyor Sistani'yi ve Sistani'nin bu yönünü öne çıkarıyor. Ayetullah Sistani özellikle Şii yayılmacılığı anlayışına karşı çıkıyor. İran'ın bölgedeki sık sık dile getirilen yayılmacı politikalarına yönelik eleştirel bir tutum benimsiyor ve Iraklılar içinde İran ilişkilerine dair tartışmalarda ayrı bir yere sahip dini lider. Sistani 2003'teki ABD işgalinden beri devam eden kaos döneminde birleştirici rolüyle bilinen birisi. Çok kısa ben İran doğumlu ve Irak'ta yaşayan Sistani'nin kısaca hayat hikayesine değinmek istiyorum. Sistani 4 Ağustos 1930 yılında İran'ın Meşhed şehrinde dünyaya geldi. 1951 yılından itibaren Irak'ta yaşıyor. 1961 yılından bu yana da müçtehitlik yetkisini aldığı için bir yılından bu yana fetva verebiliyor. Irak'taki yerel ve genel siyasette etkili bir isim. Din adamlarının siyasi konularla çok fazla ilgilenmemesi gerektiğini düşünüyor. Her fırsatta bunu dile getiriyor. Irak'ın geleceği için herhangi bir önem arz etmeyen konu olmadığı sürece sessiz kalmayı tercih ediyor ve halktan uzak yaşıyor. Sistani'nin başta Irak, İran ve Lübnan olmak üzere öğretilerini yayan genç din adamları vasıtasıyla, kendisine bağlı din adamları vasıtasıyla Şii Müslümanlar arasında büyük bir etkinliğe ulaştığını söylemek mümkün geçen bu süre zarfında. Ayetullah Sistani'nin Irak siyasetindeki etkinliğiyle ilgili en çok dikkat çeken nokta İran topraklarında doğup büyümesi ve hala İran vatandaşı olmasına rağmen İran devrim lideri Hümeyni'nin geliştirdiği velayet-i fakih doktrinine karşı çıkması, Sistani için asıl olan ülke kanunlarının dini kaidelerle çelişmemesi ve teokratik bir devlet düzeninin benimsenmemesi, ciddi sağlık problemleri ve ilerleyen yaşına rağmen Irak'taki güncel konularla ilgileniyor Sistani ve mevcut sorunların 3. Dünya ülkeleri zihniyeti olan düşmanı dışarıda arama yöntemiyle değil, iç ayrışmaları kaldırıp daha kapsayıcı politikalar üretilerek çözüleceğine inanıyor. 2003 yılında başlayan ABD'nin Irak işgaliyle birlikte Sistani'nin Irak siyasetindeki artan rolü Batı medyası tarafından da takip edildi ve Necef Eğitim Havzası'nın en önemli temsilcisi olarak Irak'ın belirli bir mezhep ya da milliyetten bağımsız tüm Iraklılara ait olması gerektiğini vurguluyor Sistani. Suriye krizinin patlak vermesiyle birlikte Sistani, Iraklılara Suriye'den uzak durmaları gerektiğini telkin etmiş bugüne kadarki açıklamalarında. Sistani'nin bu tutumu Suriye İç Savaşı'nda etkin olan İran'dan farklılık arz ediyor malumunuz. Bu durum Şiiler için önemli dini havza ve eğitim merkezi olan Kum ve Necef arasındaki görüş farklılığını, yani görüş ayrılığını yansıtması açısından da önemli. Necef Havzası'nın en büyük alimi ve ulemanın lideri olarak meselelere her zaman Şiilerden ziyade Iraklılar zaviyesinden bakıyor ve İranlı Şii liderlerle dengeli bir ilişki yürütüyor. İran doğumlu Iraklı Şii lider Ayetullah Sistani'nin birleştirici, uzlaştırıcı ve tüm Iraklıları kucaklayıcı tavrı Irak'ın içinde bulunduğu sıkıntılardan ve çeşitli illegal terör örgütlerinden kurtulma adına önemsenmesi ve desteklenmesi gereken bir tavır. Sistani'nin devam ettirdiği bu siyaset Irak için bir çıkış yolu gibi görünüyor ancak Şii dünyasına mutlak hakim olmak isteyen İran'ın bölgedeki gelecek planlarını da olumsuz etkiliyor. En mühim meselelerden biri de şu ki Sistani'den sonra Irak uleması içerisinden Iraklılar kimliğini vurgulayan, yani Şiilikten öte Iraklılar kimliğini, Iraklılarındır anlayışını vurgulayan bir taklit mercinin çıkması ve Necef Havzası'nın yeniden sistematize edilerek birleştirici bir geleneği sürdürmesi İran'ın Şii dünyasındaki liderlik konumunu da sarsmaya devam edecek. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın efendim.